Herkese merhaba arkadaşlar.
Neyse.
Bugün bana gelen sürpriz kargomu açacağız. Ailem de çok meraklı. Ben gördüm. Ve
Yeah! Yeah! Japonya'da.
Emir'e gelmiş. Japonya'dan oyuncak. Çok güzel.
Abi, ver hayatını şunu.
Ben ucundan şurayı gördüm. Kumandalı araba olduğunu anladım. Çünkü gördüğünüz gibi.
Ben bunları dedim oyuncak diye. An abim de anneme tutturdu değil diye. Abim ilk başta bilgisayarı sanmıştı bunu.
Hadi bilgisayar sana.
Tamam.
Açtık şöyle.
Bunu sen oyun kolu sanmıştın değil mi?
Hmm, hayal, hayallerim gitti.
Ağlayacaktın. <laughs>
Ve
Ve oyuncak çıktı. On, oyuncağımız burada.
oy arkadaşlar
Ne biçim bir şey lan bu?
garip bir şey.
Dur ya.
Yer jeti.
Dur.
Jet midir?
Bir şeye bakacağım. Yani burada da artı var. Artı nasıl? Aa, kesti.
Dur.
Pili yoktur belki.
Bunu buraya mı takacağız? Ne yapacağız? Oraya o kovayı getir.
Bence bunun buranın pili yok.
Getir kovayı.
Şunu çevireyim bakayım.
Bir tane daha pil buldum.
Tamam hepsini.
Muzaffer Alp. Şunu tut bakayım. Şunu tornavidasını çevireyim bir. Bunun bence pili yok.
Piyi çıkartıyor.
Emir ver bakalım. Evet pili yok. Ver ver.
Piyi çıkartıyor.
Emir ver bakalım.
Bu pil mi? Evet.
İçinde pil yok muydu kutusunun? Bak bakalım. O değil Muza, o pil az olabilir.
Yok.
Yok.
Ulan insan Çin'den buraya arabayı gönderir de içine iki adet pil koyup göndermez mi? Bu Çinler de cimri bir şey ha. Bakalım.
Yok. Cimri bir şey değil, çok güzel şimdi.
Aç bakalım Muzaffer'e. Çek bir elini.
Ters tutuyorsunuz
Bu nasıl çalışıyor lan?
Bunlar ne işe yarıyor?
çünkü. Böyle.
Şarjı mı yok ki?
Ver.
Dur be Emir. Vallahi işlemiyor arkadaşlar.
Ya ver şunu bir, ver ver.
Al bir ya al.
Arkasını kapatmalısınız çünkü.
Alakası yoktur bence. Ver bakalım.
Verdi.
Bunu kullanmayı bilen varsa Bize bir yerden yazabilir mi ya? Biz bunu bir şarja takalım bakalım.
Ben bir
Ver bir şey bak.
Hayır, o U S B kablosu. Bununla şarj ediyorsun. Biz bunu bir şarja takalım bakalım.
İşte. Gel benim başucumda var.
Çalışıp çalışmayacağını, çalışmadığını part ikide gösteririz arkadaşlar.
şunun arkasını kapat.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Biz bir şunu inceleyelim, döneriz tekrardan.
Anne.
Evet arkadaşlar, yaptık.
Yürü.
Sanırım pilini ters
Abi
Dur.
takmışız.
Ver bana.
Pilin birini düzelttikten sonra bizim arabanın...
Hayır bak. Bunu tak. Bunu takınca oluyor.
Hayır, alakası yok oğlum.
Al bak. Bir de şunu takınca bak.
O kabloyla mı gezecek o? Kabloyla alakası yok.
He, bu çıktı.
Kapağını tak onun. Şunu tak bakalım. Kapağını taktıktan sonra vidasını sık- Na, kibarlık edip nezaket icabı tornavida da göndermişler. <laughs> Bu tornavida çok işimize yarayabilir. Emir
gitmiyor.
gidecek de. Dur oğlum, yardımcı olur musun? Tek elimle bunu nasıl takacağım Muzaffer Alp? Bir dakika, bir dakika.
Aa!
Bunu...
Heh. Tut, kolu tut, kolu tut. Şunun vidasını bir sıkayım.
Aa!
Evet. Kutuyu da oraya attık.
Aa!
Resmen abi bu ne ya? Oo, drift atıyor.
Abi bana bak.
on numara beş yıldız. <laughs> Bunun şarj seviyesi ne kadar bilmiyorum.
Abi bana bak. Abi bana bak. Bir. Bana ver
Gördüğünüz gibi.
E, çık.
kumandayı.
Ay.
Emir çekil bakalım bir.
Bekle, sana bir poz vereceğim.
on numara. Çok beğendim. Çok güzel. Evet
Evet.
Hatta arkadaşlar gelin bir boş bir duvar bulalım.
arkadaşlar.
Şurası.
Duvara mı tırmandıracaksın?
Hayır. Şuraya, şurası uygun. Gel. Gelsin geri.
E beklediğin olmadı Muzo.
Olmadı.
Ne olacak?
Hayır, bakın arkadaşlar şöyle de olabiliyor. İki türlü.
Evet.
Fark etmiyor. Benim küçükken böyle bir oyuncağım vardı arkadaşlar. Hatırlar belki ilk videolarımızdan.
Beğendin mi? Emir bence çok güzel.
Evet. Ben istedim babamdan. Benim sayemde.
Nasıl aldınız siz bunu peki?
Oy, oy tekere bak.
Uy.
Drift attırıyorsun lan. Emir, bunu senin harçlığından mı aldın, baban eşantiyondan mı aldı?
Ne? Bedava aldık.
Oo, paralarını vermedin o zaman. <laughs> Sen de az değilsin ha.
Evet. Ama paramızı hep paramızı benim paramı dinozora verdik ya.
Paralarınla dinozor aldın. Evet.
Babam kargocu da bunu getirdi. Kargocu da yoktu. Biz de para vermeden aldık eve.
<laughs> Aynen. Şimdi arkadaşlarına bir selam çak bakalım. Görüşürüz. Emir arabasıyla çok mutlu.
Görüşürüz. Evet.
Muzaffer Alp de keşfetmeye çalışıyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.